Bugün de döviz kıtlığı problemi var. Gerçek problemimiz bu. Biraz bunlara gel, yok. Bunlara kimse gelmiyor. Çünkü bunu çözmek istemiyor. Çünkü bunu çözmek kendisinin siyasi söylemi için geçer akçe değil. Kendisine bir şahsi menfaat olarak dönmeyecek. Bir diğer problem bütçe açığı veriyor olmak. Sen sürekli bütçe açığı verdiğin için sıkıntı çekiyorsun. Bununla ilintili ama aynı şey değil. Cari açık veriyorsun. Neden? Çünkü sen bir enerji ithalatına mecbur bir memleketsin. Türkiye'de diyor ki vergi gelirleri düşük. Ne yapalım işte Artagan projesi gibi efendim fiziki parayı ortadan kaldırım, her şey kayıt altına geçsin değil. Türkiye'nin gerçek probleminden bahsetmeme sebebin senin işine gelmiyor. Nedir o? Matrahsızlık. İnsanlar birçok sektörde daha net anlaşılabilir. Yeme içmeyi insanlar düşünsünler. O doldur boşaltı yapmasa o işi devam ettirme şansı yok. Yani Z raporunu diyelim ki bir tane kafe tam birebir alsa çeviremez. Niye? Çünkü matrahsızlıktan kasıt ne? Bir vergi kazancı çıkmıyor ortaya. Sonra da diyoruz ki bütün vergi dairelerine gidin abi. Aynı konu var. Tahakkukla tahsilat arasındaki makas. Ya sebebi şu. Adam oradaki vergiyi kullanıyor. Beyan etmeyerek. Keyfinden yaptığını zannediyorlar insanların, değil. Vergi oranını arttıran bütün memleketler tarih boyunca vergi gelir kaybına uğramıştır. Bu Amerika'da da var. Bundan sonra da olacak.
Evet.
Dolayısıyla gerçek hakiki problemlere değinmiyorlar. Neye değiniyor işte? Yok kroni kapitalizm, yok nepotizm, yok bigotizm. Ben de başka bir şey söyleyeyim. Şeyde şu anda hiçbir yolsuzluk yok Nauru'da. Neden? Çünkü çalacak bir şey kalmadı Nauru'da. Hırsızın nasıl önüne geçeriz? Ya boş kasanın olduğu, boş kasayı soyabilir miyiz? Soyamayız.
Minarşist devlet diyorsun hocam.
Tabii ki.